Ben size söyleyeyim işte. Mesela ben bir burası Taksim. Ben her gün e, Taksim Meydanı'ndan yürüyerek e, geçiyorum haftada en az dört kere. İşte Taksim Meydanı ile ilgili bir proje yaptı İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Engellemediniz mi?
Hayır.
Allah Allah.
Kim engelledi?
Red oyu vermediniz mi?
Hayır.
Gazeteler yazıyor.
Hayır.
Peki Taksim Meydanı'nda ilgili yarışma ve üstünden de halk oyuyla yapılan projeye AK Parti grubu mecliste hayır demedi mi?
Onun. Hayır. Hayır. Hayır.
Allah Allah.
Evet. Çünkü öyle bir proje meclise gelmez. Meclisin konusu değil. Bize sadece projelerin bütçesi gelir.
Peki bütçesini onayla, onayladınız mı bütçesini?
Hayır. Ona bir tıpatıp oynanır. Diyor ki efendim biz çok iş yapacağız ama bizi engelliyorlar. Bizi hep engelliyorlar. Ne yaptılar engelliyorlar? Sürekli bizi engelliyorlar diye bir siyasal propaganda içerisindeler. Ve siyasal propaganda içerisinde olmalarının sebebi şu. Proje üretemeyince bunu bir bahaneye sokmak istiyorlar. Biz çok iş yapmak istiyoruz ama engelleniyoruz.
Peki bir şey soracağım. Ne pro, yani bunca proje yarım kalmış ve e, daha doğrusu devam etmesi gereken bunca proje varken bir yandan da İstanbul proje manyağı yapılmışken daha ne üretecekler? Zaten para yok, zaten ekonomik kriz var, zaten dış kaynak bulmakta bütün Türkiye e, zorlanıyor.
Çok, çok, çok basit.
Yani mevcutları bitirmek yetmez mi zaten? Yani mevcutları sürdürmek gerekmiyor mu bir an?
Yok Fatih Bey, bir dakika.
E,
Elbette bir taraftan mevcutları bitireceksiniz. Bir taraftan çağ size yeni sorunlar ortaya çıkartıyor. Yeni sorunlar ortaya çıkarken bunun çözümlerini üreteceksiniz. Öyle değil mi?
doğru tabii.
Yani siz bu kentin yöneticiyseniz, bu kenti yöneten insan olarak yeni gelişen sorunlar varsa bunlara çözüm üreteceksiniz. Buna girmeden ona cevabını vereceğim ama şu en...
Ben bir, bir şey ulaşıma dönmek istiyorum biraz bir an önce de o yüzden yani bu, bu konuyu çok uzattık. Çok detay bir konu çünkü halka ilgilendiren aslında bu taksi ve ulaşım meselesi çok.
oraya geleceğim ama şu engellemeyi söylemem lazım Fatih Bey.
Peki.
Şimdi diyorlar ki sürekli ya biz aslında çok önemli bir iş yapacağız, hükümet bizi engelliyor. Şimdi size az önce örneğini verdim. Şimdi ben de bütün meclislerde, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde diyorum ki bak engelliye diyor yalan söylüyorsunuz halka. Sizi kim engelleyebilir?
Başlama gibi borç a, istekleri, talepleri hep reddedildi mecliste.
Ha, çok güzel. Şimdi cevabını vereceğim. Onun için zaten sizin de zihninizde bu vardır büyük bir ihtimalle. Geçen günler Habertürk'te bir gün sabah yayın yapılırken bir hanımefendi konuşuyor. Allah Allah ya bunu biz mi yapmışız dedim. Yayına bağlandım. Yayına bağlandıktan sonra hanımefendi o zaman biz neyi tartışıyorduk? Bir yalan tartışıyordunuz dedim.
Hiç engellemediniz mi? Ne isterse geçti mi yani?
İşte söyleyeceğim. Evet söyleyeceğim şimdi bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kim engelleyebilir? Bir, merkezi idare parasını keserek engelleyebilir.
Parası geçti.
İki, mecliste biz engelleyebiliriz.
İçişleri Bakanı soruşturma açabilir.
O onlar şey, o mevzuat birçok belediye açılır, kapanır.
Hayır.
Onlar çok şey değiller. Üç tane soru soruyorum. Merkezi hükümet sizin şu güne kadar bir kuruş paranızı kesti mi?
Kanuni hakkı nasıl geçecek?
İki, geçmişte kesiliyordu bunlar. Bahane bulursunuz. S G K'yı ödemedin, şunu ödemedin, burayı ödemedin. İki, bugüne kadar İstanbul'la ilgili bir proje getirdiğinizde biz hayır dedik mi?
Üç, ben AK Parti'nin İstanbul'da en yüksek oyla seçilen belediye başkanıyım. Bana bir kuruş para fazla gelip de size bir kuruş para az geldi mi diye her mecliste soruyorum. Her mecliste yüzlerine soruyorum. Şimdi sizin huzurunuzda da bütün İstanbulluların huzurunda soruyorum ve cevabını veriyorum. Bakın, iki bin yirmi bir yılı. Demiş ki bana iki bin yirmi yıl sonunda yirmi milyar para gelecek. Para iki bin yirmi yıl, yirmi bir yılı sonunda gelecek demiş. Ne zaman gelmiş? Ekim'de para gelmiş. on dokuz nokta yedi yüz seksen üç milyar para gelmiş. Daha yıl dolmadan para gelmiş bitmiş.
Ama kimse bunu cebinden vermiyor. Bu devletin parası.
Fatih Bey, elbette ki devletin parası.
Hakkımız var.
Yani e, o da zaten halkın seçtiği insan olarak gelip ama halkın seçtiği insan olarak kendisine kaynak üreterek bu kente dünden bugün daha ileriye taşıyacak bir vizyon ortaya koyması lazım değil mi?
Aynen öyle.
Bunu yapması gerekir.
Evet.
Bir vizyon ortaya koyması lazım. İddiası var, iddiasını ortaya koyması lazım. Şimdi bir, merkez hükümet. İki, bakın Fatih Bey sorunuza geliyorum şimdi. AK Parti döneminde iki bin on altı iki bin on yedide meclise altı bin beş yüz dört dosya gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi bin sekiz yüz yetmiş birine hayır demiş.
Bunlar ne dosyası? Ama mesela imar olabilir.
Yüz kararlar hepsi. Aklınıza gelen büyükşehirle ilgili her şey, borçlanma, şunlar bunlar hepsi. bin sekiz yüz yetmiş birine hayır demiş. Peki biz C H P dönemi dört bin altmış dört dosya gelmiş. Biz sadece doksan tanesine hayır demiş.
Ama öyle kilit doksan hayır denir ki iş durur.
Söyleyeceğim. Neye hayır dediğimi söyleyeceğim. doksan tanesine hayır demiş. doksan tane hayır dediğimiz dosya içerisinde. Bir, Albartos Parkı'nın imara açılması. İki, parkların satılması. Parkların satılması, yeşil parkların satılması. Üç, e, C H P ile bizim bir türlü ortak zeminde bulaşamadığımız, ulaşamadığımız, uzlaşamadığımız sürekli bu L G B T ile ilgili müdürlükler getiriyorlar. Onları reddediyoruz. Bunların birçoğu da şu doksanın birçoğu da ya gidin kardeş bak bu dosya eksik diye gönderdiğimiz dosyalar. İşte buyurun. Başka, az önce dediniz ya, AK Parti dönemi beş yılda yirmi iki tane borçlanma dosyası getirmiş meclise. Bu yirmi iki tane borçlanma dosyasının yirmisine C H P hayır demiş. yirmisi.
Ama zaten C H P'nin hayır demesi işi durdurmuyordu.
E, tabii durdurmuyor. yirmisine hayır demiş.
Sizin çoğunluğunuz vardı ama siz hayır dediğiniz anda C H P duruyor, bitiyor.
Bitiyor. Bitiyor. Bakın C H P döneminde AK Parti beş yılda yirmi iki tane borçlanma dosyası getirmiş. C H P bunun yirmisine hayır demiş. C H P döneminde kırk sekiz tane, üç yılda kırk sekiz tane, bakın aradaki farkı görün. kırk sekiz tane borçlanma dosyası gelmiş. AK Parti bir tanesine hayır demiş. Buyurun.
Bunlar benim burada televizyonda karşıda hani bu bilen e, anlamda bir muhatap. Bunu mecliste söyledim, yüzlerine söyledim. Fatih Bey, AK Parti, AK Parti siyaset felsefesi gereği bakışı açısından bir şeyi asla engelleyemez. Böyle bir şey yapamayız biz. Biz niye engelleyelim? İstanbul halkına hizmet üretilecekse bırakın onu engellemeyi, onun önündeki engelleri kaldırırız. Ki bugüne kadar hep böyle yaptık. Hep böyle yaptık. Geçen günler C H P Grup Başkan Vekili ayakta karşılaştık, bir espri yaptı. Ya Tevfik Bey şu borçlanmaları çıkartsanız falan dedi. Mecliste bekleyen borçlanmalar vardı. Dedim ya Doğan Bey, eğer tersine olsa, şu anda mecliste siz çoğunlukta olsanız, orada AK Partili biri olsa bu borçlanmaların hiçbiri geçmeyecek.
Peki şimdi mesela e, şey e, Ekrem Bey, hatırlayacaksınız size, Cumhurbaşkanı belediye başkanlarını kabul et, etmişti ve Ekrem Bey bu konuyu oraya kadar götürdü. Yani e, olmayan bir konuyu niye götürsün oraya kadar?
Buyurun efendim, bunu ben mecliste açıkladım. Bunu konuşurken Ekrem Bey de oradaydı. Nasıl açıklıyor biliyor musunuz? İşte onun örneğini vereyim ben size. Sultanbeyli'de konuşma yapıyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Ey Sultanbeyliler diyor. Bu metro hattı, metro hattı var ya diyor, bu metro hattı. Bu metro hattının, bu metro hattının şu anda borçlanması sekiz aydan beri mecliste bekliyor diyor. Meclis bizi engelliyor diyor. Bizzat konuşması var. sekiz aydan beri bekliyor diyor. Peki şimdi Fatih Bey bakın. Ne zaman konuşuyor? Ağustos'ta. Peki borçlanma dosyası bize ne zaman gelmiş biliyor musunuz? Temmuz'da. Ağustos'ta konuşma yapıyor. Dosya bize Temmuz'da gelmiş. Büyükşehir meclisleri Ağustos'ta çalışmaz. Tatiliz biz. Bizde usul şudur. Bir dosya Temmuz'da geldiyse, e, yani bu ay geldiyse bu ay çıkmaz. Çünkü dosyaya bakılması, incelenmesi gerekiyor. Araştırılır. Araştırılarak, araştırılarak karar verilir. Temmuz'da gelmiş dosya sekiz aydır bekliyor. Bütün engelleme söz ve söylemleri